Mekke'deki ilk tahsilinin peşinden İmam Şafi Hazretleri Arapçasını kuvvetlendirmek için Huzeyl kabilesinin bulunduğu yere gitti ve uzun bir süre orada yaşadı. Tek derdi orada Arapçasını geliştirmek. Orada ok atmayı da öğrendi. Orada ekstra şeyleri öğrendi. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı kainatla ilgili pek çok böyle bilgiler öğrendi ama en önemlisi fasih Arapçayı öğrendi. Bizim şehirlerimizde Türkçe biraz daha düzgün konuşulur. Belki köylerde biraz daha şiveli konuşulur. Araplarda tam tersi, köylerde esas Arapça konuşulur. Fasih Arapça konuşulur. O yüzden Huzeyl kabilesi de bu konuda meşhurdur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadislerinde mesela bahseder Huzeyl kabilesinin Arapçadaki fesahatinden. Sırf bu yüzden gidiyor. Çünkü hocasından şöyle bir şey duymuş. Bizim İslam'ı güzel savunabilmemiz için bizim Kur'an bize yeter diyenleri veya işte sadece Kur'an dünyevi tarihsel bir şeymiş gibi davranan, aklını ön plana çıkaranlarla mücadele edenler gibi veya İslam düşmanlarının, İslam karşıtlarının İslam aleyhinde söylediklerine karşı fikir üretebilmemiz için Arapçayı fasih bir şekilde öğrenmemiz lazım demesi üzerine o da İslami dertle zaten Arapçasını geliştirmek üzere gitti ve gerçekten de yaşadığı dönemde belki hiç kimsede bulunmayacak bir Arap edebiyatı hakimiyeti vardı. O yüzden bu konuda böyle en büyük alimlerden bazıları hiçbir yerde bulamadıkları rivayetleri İmam Şafii'den edebiyat üzerine tahsil edip doğruladıklarını söyler. Yani kendisi aslında böyle disiplinler arası bir noktada zirveye çıkmış bir insan. Hem hafızası çok kuvvetli, hem temiz yüzlü birisiydi, hem çok tatlı sözlü birisiydi. İnsanlar onun yanına oturduğu zaman kalkmak istemezlerdi. Çok böyle yüzü de nurlu bir insandı. Dediğim gibi daha on yaşında İmam Malik'in Muvatta eserini ezberleyince, bu kadar hadisi de ezberleyince daha sonra içinde İmam Malik'i görmeye dair muazzam bir iştiyak, bir aşk uyandı. Mekke'deki yıllarında Süfyan bin Uyeyne ve Müslim bin Halid'in yanında ilim tahsil ettikten sonra ilk fırsatta Mekke valisinin yanına gidip ondan bir tavsiye, bir nasihat mektubu alıp onu Medine valisine götürdü ve İmam Malik'le görüşmek için onu aracı yapmak istedi. Medine valisi de aldı onu. Önce dedi ki vallahi dedi benim Mekke'ye yayan bir şekilde gitmem onun kapısına gitmekten daha zordur. Onu çağırsanız olur mu dedi İmam Şafi. Dedi ki o keşke gelse, keşke şereflendirse ama hayatta gelmez. Gel beraber gidelim dedi. Biraz da terler akıtarak gitti. Çünkü bugün gibi değil. Gerçekten alim o zaman herkesten üstün bir hürmete sahipti. Devlet adamları bile alimlerden çekinirlerdi. Biraz ceberut oldu mu, biraz baskıcı veya işkence gibi böyle insanları bezdirici tarafı oldu mu ilk yapmaya çalıştıkları şey de bu alimlere kelepçe vurmak, onları susturabilmek için gayret sarf etmek oluyordu. O yüzden toplum içinde en kıymetli noktadaydı. Rabbim bizim toplumumuzda da imani ve İslami açıdan ilmi böyle muteber olan alimlerimizin hak ettikleri hürmete kavuşmalarını nasip etsin. İlmin en hürmetli mertebeye çıkmasını nasip etsin tekrar. Bugün maalesef çok daha belki dünyevi, hatta belki lüzumsuz sayılabilecek şeyler hürmet görüyor, şöhret görüyor. Rabbim O alimlerimizi baş tacı edebilecek edebi, farkındalığı bize tekrar kazandırsın.
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Alim böyle kan ter içinde onun kapısına geldi. Kapısını bir hizmetçi açtı. Dedi ki sorunuz varsa yazsın versinler diyor. Kapıya gelmiyor. O da diyor ki böyle böyle çok acil bir meseledir. Gelsin, bir iskemle konuluyor ve upuzun boyuyla, inanılmaz heybetiyle İmam Malik bin Enes geliyor. İmam Malik bin Enes zaten muazzam bir insan. Geliyor, oturuyor ve verilen mektubu okuyor. Mektupta İmam Şafii hakkında bir medih var ve onun derslerine katılması için bir rica var. Fesubhanallah diyor. Resulullah'ın ilmi böyle vali vasıtasıyla talep edilir mi olmuş diyor. Yani bu İmam Şafii'ye veya valiye karşı bir negatif söylem değil. Maalesef ilmin geldiği noktanın, insanlar arasındaki ulaşılmasının güçlüğünün bir yakınması oldu. İmam Malik ona dedi ki yarın dedi gel Muvatta'yı birisi sana okusun. O da dedi ki efendim isterseniz Muvatta'yı ben ezberimden size takdim etmek isterim. İmam Malik ondan dinlemeye başladı ertesi gün. Dinledikçe mest oluyor. İmam Şafii acaba yaşlı hocamı biraz yordum mu, kessem mi dedikçe o devam et evlat, daha fazla oku, daha fazla oku dedi ve sonuna kadar okutturdu. İmam Şafii'den Muvatta'yı baştan sona dinledi. İmam Şafii'de nasıl berrak bir hafıza var artık siz tahmin edin, tahayyül edin. İmam Şafii Hazretleri bir gün rüyasında İmam Ali'yi gördü. Başta da söylediğim gibi İmam Ali kendi yüzüğünü çıkardı. Yüzüğünü onun parmağına taktı. Bu da ilimde onun yolcusu olacağını, onun yolunu takip edeceğini aslında bize gösteren bir işaret olmuş oldu. Başta İmam Şafii'ye gösteren bir müjde, bir tebşirat olmuş oldu. İmam Malik'in yanına girdikten sonra İmam Malik onu dokuz sene boyunca okuttu. İmam Şafii fıkıhta artık zirve bir noktaya ulaşmıştı. İmam Şafii daha sonra Mekke'ye döndü. Buradan da Yemen'e bir kadı olarak görevlendirildi. Orada vazifesini icra ettiği, çok insanları etkilediği, çok insanlara İslami böyle muazzam bir bulunmaz hazine, bir ilim hazinesi oldu. İnsanlar o pınardan kana kana içtiler. Daha sonra kendisi Bağdat'a giderek ilmini arttırmak üzere İmam-ı Azam'ın talebesi İmam Muhammed'den ders almaya başladı. İmam Şafii der ki, İmam Muhammed'den aldığım ilim sayesinde Deve yükü kadar kitap yazdım. Eğer o olmasaydı ben ilmin eşiğinde kalmıştım. Diyor ki bütün insanlar fıkıhta İmam-ı Azam'ın çocukları hükmündedir. İmam-ı Azam'ın İmam Muhammed kanalıyla fıkhını öğrenince gerçekten İmam-ı Azam'ın dehasına, zekasına, ilimdeki rüçhaniyetine aşık olmuştu, mest olmuştu. Bağdat'ta bulunduğu süre içinde dördüncü büyük mezhep imamımız olan Ahmet İbni Hanbel de onun ders halkasına katılmış, onun talebesi olmuştu. O da ondaki ışığı görüp ondan etkilenmişti. İmam Ahmet İbni Hanbel'in onun talebesi gibi onun ders halkasına katılması karşısında bazı insanlar Ahmet İbni Hanbel'in ilimdeki derinliğini bildikleri için nasıl oluyor da sen onun karşısında bir genç gibi oturuyorsun diye sormuşlardı. O da demişti ki eğer o olmasaydı ben ışıksız kalmıştım. Bizim ezberlediklerimizin manasını o biliyor. Onun vesilesiyle ben kapısında kaldığım ilim eşiğinin kapısından girebilir oldum diyor. Ve devam ediyor. O ilim dünyasını aydınlatan bir güneştir diyor. Allah fıkıh kapısını kapatmıştı. Bu kapıyı İmam Şafii vesilesiyle insanlara tekrar açtı. Ve ekliyor, diyor ki İslamiyet'e İmam Şafii kadar hizmet eden birisini tanımıyorum. Ve bunlara şunu ekliyor. Allah her yeni yüzyılda bir alim yaratır ve benim dinimi o alim vasıtasıyla insanlara öğretir. Bu hadiste bahsedilen İmam-ı Şafii'dir diyor Ahmed İbni Hanbel. Ve Ahmed İbni Hanbel anlatmaya devam ediyor. Kureyş'e sövmeyiniz. Zira Kureyşli bir alim yeryüzünü ilimle doldurulur diye hadiste bahsedilen kişi de İmam Şafii'nin ta kendisidir diyor. Oğlu Ahmed İbni Hanbel'e soruyor, babacığım neden ona bu kadar böyle medihte bulunuyorsun ve ona bu kadar çok dua ediyorsun? Evladım diyor, onun aramızdaki konumu gökteki güneşin konumu gibidir. İmam Şafii ruhların şifasıdır diyor. Ve ekliyor, eline kağıt kalem alan herkes İmam Şafii'ye borçludur. İmam Şafii, İmam Malik'le İmam-ı Azam'ın iki yolunu birleştirdi ve içtihat yoluyla, icma kıyas yoluyla kendi mezhebini oluşturdu ve gerçekten çok sapasağlam görüşlerin, fıkıh yolunun yeni bir mezhebini ortaya koymuş oldu. Süfyan-ı Servi onun hakkında demiştir ki İmam Şafii'nin aklı bulunduğu zamanda bulunan insanların yarısının aklının toplamından fazladır. Abdullahi Ensari diyor ki İmam Şafii'yi seviyorum çünkü evliyalıkta hangi makama bakarsam İmam Şafii'yi herkesin önünde görüyorum. İmam Şafii çok az yerdi. Çok az uyurdu. Çok yemenin küşayişi fikre, yani fikri olarak, ilmi olarak çalışmalara zarar verdiğini, engel olduğunu, uyku bastırdığını, nefsin hakimiyetini eline geçirttiğini söylerdi. Derdi ki çok yemek bedene ağırlık verir, kalbi zayıflatır, anlayışı idraki azaltır, çok uyku getirir, böylece insanı ibadetten alıkoyar. Kulluğun başı az yemektir buyururdu. İmam Şafii dediğim gibi çok güzel konuşurdu. Münazaralarda çok ikna edici konuşurdu.
Tatlı tatlı tane tane konuşurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı andıran bir tavrı vardı ve orta halli giyinirdi. Kendisi ama çok heybetliydi. Çok böyle vakarından, heybetinden insanlar yanında titrerdi. Birisinin gözüne baktığında o kimse bir şey yiyip içemez hale gelirdi. Su bile içemezdi. O derece onun heybetine etkilenirlerdi. Bununla beraber tevazusu da ilminden daha fazlaydı. Zaten bir insanın ilmi arttıkça kibri artıyorsa problem vardır. Tevazusunun artması lazım değil mi? Onun yüzüğünde el bereketu fil kanaati yazardı. Yani bereket kanaat etmektedir yazardı.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.